Evet Bostancı! Sıra sende! Sonuna kadar!
Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Hüseyin Başkan, sen umut oldun.
Çırpınırdı Karadeniz. Çırpınırdı
Bakıp Türk'ün bayrağına.
Bayraklar, hadi bayraklar. Bugün 29 Ekim. Bugün Türk milletinin doğum günü.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun, hayırlara vesile olsun. Cenab-ı Hak Cumhuriyetimizi yaşatmayı hepimize nasip eylesin. Bayrak asacaksınız evlerinize. Anlaşıldı mı? Asmazsanız sonra gelir başka milletlerin askerleri kendi bayraklarını bizim evlerimize asarlar.
Bizim milletimizin Cumhuriyetle hiçbir sorunu yok. Bizim milletimiz kendi imkanlarıyla Cumhuriyetini harika bir şekilde kutluyor ve ona sahip çıkıyor. Ancak sorun şu ki bu milleti idare eden ve idare etmeye talip olanlar, yani bu kutlamaları aslen yapması gerekenler bunu düzgün bir şekilde kutlamıyor. Yani siz bugün iktidarınızı saraylarından selamladığınız insanlara borçlu değilsiniz. Siz iktidarınızı ömrünün yarısından fazlasını cephelerde geçiren, bu millet için canını ortaya koyan ve kazandığı zaferler sonrasında Türk milletine Cumhuriyeti armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçlusunuz.